Hazreti Musab bir yolunu bulup mahzenden kaçmayı başarmıştır ve Hazreti Erkam'ın evine gitmiştir.
Efendim, kapı çalıyor. Gelen kimdir?
Ben Musab.
Musab, ne oldu sana Musab?
Ya Resulallah, anam, babam canı sana feda olsun.
Resulullah onun bu halini görünce mübarek gözleri yaşla doldu ve kalbini Allah Teala'nın nurlandırdığı şu kimseye bakın. Anne ve babası onu en iyi yiyecek ve içeceklerle besliyorlardı. Allah için bunların hepsini terk etti. Allah ve Resulünün sevgisi onu gördüğünüz hale getirmiştir buyurdu.